Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Servisimize gelen bir adet psmart on dokuz. Bakın kendi kendine basıyor. Arkadaşlar dandik ekranlarda maalesef bunları yaşarsınız. Bunları yaşamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu cihazla alakalı herhangi bir şey, işte ekrandı, işte board'tu, bataryaydı vesaire. Bu tarz <clears throat> ürünlere aşağı link vereceğim. Oradan sipariş verebilirsiniz isterseniz. <clears throat> Abi iki dolar ucuzuna, üç dolar ucuzuna kaçıp bunları yaşamayın, yaşattırmayın. Müşterinize de yaşattırmayın, siz de yaşamayın arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler değil yani. yüz lira için değmez, iki yüz lira için değmez. Kaliteli ürün takın arkadaşlar. Takan için de arkadaşlar, yani alan için de eziyet bu durum aslında. E ama işte bunu e, anlattı dur. Abi diyor ucuzundan olsun diyor, uygunu yok mu diyor. Ya da bazen müşteri de arkadaşlar diyor ki mesela örnek veriyorum kaliteli bir ekran söylüyorsun. Abi diyor başkası işte mesela sallıyorum sen mesela bin liradan fiyat verdin. Ötekisi demiş, demiş ki abi sekiz yüz lira fiyat verdi abi. Adam gidip sekiz yüz liraya taktırıyor. Yani bazı cihazlarda bunları aramayın arkadaşlar. iki yüz liradır şey yapmayın. Çünkü gerçekten zaten bir malın piyasası aşağı yukarı bellidir. Güvendiğiniz yere her zaman yaptırmayı tercih edin. Bakın bu kasa zaten yamuk. Görüyorsunuz bakın. Çap olmuş. Bu çıtalı değişik arkadaşlar. Çıtasız bu değişmez. Çıtasız değiştirirseniz akraba olursunuz bu cihazda. Olmaz. Ayrıca bir de size şunu hatırlatayım. Arkadaşlar kasası yamuk olan cihazların, bu fazla aşırı yamuk değil ama hani aklınızda bulunsun. Yani kasası eğilmiş, üst, özellikle üst bölgeden çok eğri, eğrilmiş olan kasaların vidalarını kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar tam sıkmayın. Çıtalı ekran değiştirin, mesela örnek veriyorum. Yeni çıtalı, sıfır çıtalı ekran taktınız. Size tavsiyemdir arkadaşlar. Yamuk duran anakartı vidalarına abanmayın arkadaşlar. Sakın.
Kart şöyle eğriktir mesela. Sen vidaları çok sonuna abandım, o kart ister istemez düzelecek. Cihaz susabilir. Cihaz durabilir. Hataya geçebilir. Bu sefer sen yaptığına çıkar arkadaşlar. Aman dikkat. Evet. Kasayı boşaltıyoruz arkadaşlar.
Oraya direkt oraya, o bir tarafa, o bir tarafa. Gel gel. Gel dümdüz gel, düz.
Evet. Anten arkadaşlar hiçbir zaman şuradan böyle asıp yukarı doğru çekmeyin. Çünkü bazen burada bir yapışkan olabiliyor. O yapışkandan dolayı anten kopar, elinizde kalır. Bak bunlar küçük detaylar ama sizi zarar uğratacak aslında durumlar. Şu üst kapağı da çıkaralım. Böyle vidamızdan şunu çıkaralım.
Ya bunu nasıl şimdi biliyor musun işte?
Çıkardık. <clears throat> Arkadaşlar burada bakın batarya daha önce sökülmüş mü? Hiç sökülmemiş arkadaşlar batarya. Yok, sökülmüş galiba, bakalım. Bir deneme yapayım ilk önce. Tamam, daha önce sökmüş arkadaşlar. Sökülmeyen batarya arkadaşlar ısıtıcının üstüne koyuyorsunuz, ısıtıyorsunuz. Yan, yan tarafından arkadaşlar şu şekilde beş otuz spreyimiz var. <clears throat> dört dolar gibi bir şey olması lazım. Onu sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sıcakla beraber hemen soğuyor. Onu söyleyeyim. Evet, şuradaki <clears throat> geri kalan ürünlerimizi çıkaralım yavaş yavaş. Çıkardık. Şurada sensörümüz var arkadaşlar. Sensörü çıkartmayı unutmayın. <clears throat> İşte bu hani <clears throat> kulağınıza getirdiğiniz sensör arkadaşlar bu. Sensörün burada bakın lastiği var. Lastiğini almazsanız olmaz. Ee, şöyle çıkıntısız, yani bize doğru çıkıntısız sağ tarafta kalıyor. Söktükten sonra bilmeyenler için söylüyorum. Unutanlar için sök, sökülünce sağ tarafta çıkıntı kalıyor arkadaşlar. Ona göre takın. Şimdi şuradaki şeyi ayıralım. Tuşları ayıralım. Evet. Arkadaşlar ısıtarak bunları çıkarırsanız elinizde kalmaz. Kuru kuruya sökmeyin arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çıtamızı ayırdık. Bakalım çıtamız. Evet, çıtamız çap. Evet, yan aşağı taraf zaten yamuk arkadaşlar. Şurası çap halinde. Bunun olacağı yok. Komple çıtalı değiştireceğiz. Öncelikle <clears throat> incik boncukları takalım. Psmart iki bin on dokuz arkadaşlar cihazımız. Tekrardan söyleyelim. İlk önce sensörü ve lastiğimizi takalım ki daha sonra başımıza iş almayalım. Taktık. Evet, bana doğru bak, çıkıntı bana doğru olan kısmı sağ tarafa gelecek arkadaşlar. Bunu üst tarafa sıkıştırıyoruz. Evet, sıkıştırdık. Şimdi e, kulaklığımızı alalım. Evet, kulaklığın arkadaşlar üst tarafındaki nerede bu? Biz ekranı attık, attık. Hayır, yok, buradaymış. Şuradaki plastiği almayı unuttuk bakın.
Şuradaki bakın kulaklık plastiği mevcut. Bunu almazsanız kulaklık ahizesi tam oturmayacak arkadaşlar. Yerine denk gelmeyecek şekilde. Bu onun yuvası. Bunu da almayı unutmayalım. Bunu taktık. <clears throat> Evet, onun filmimizi taktık. Şimdi burada eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Şu şekilde takalım. Evet, taktık. Ekran filmimizi taktık. <clears throat> Bir bataryamızı takıp test etmek istiyorum. Evet, cihazım açıldı. Batarya zayıf diyor. Evet, cihazın ekranı sağlam çalışıyor arkadaşlar. Evet, bir herhangi problem yok. Bataryamızı söktük. Şimdi toplama işlemine geçebiliriz. Öncelikle Titreşim motorumuzu taktık. Evet, alt board'umuzu taktık. Evet. <clears throat> Ara filmde arkadaşlar M harfi mainboard. Ok işareti genelde mainboard'u gösterir. Burada sub yazar. Bunda yazmıyor ama o da ufak bir bilgi olsun. Bunu en son takacağım. Şimdi e, şey takalım. Ne derler? Arkadaşlar anten yuvasını takarken e, üstten dengeli biçimde bastırın, yoksa anten kablosunun kafasını ezebilirsiniz. Yani çok zorlamadan dengeli bir şekilde evet, taktık. Taktık. Şimdi alt buzzer kısmını takalım. Burada arkadaşlar ince vida olayı var. Sağ taraf ince.
Ortalarda kalın vida, siyah vida var arkadaşlar. Burası da kalın siyah vida. Sağ tarafta şurada bir ince vidamız var. Evet, vidalarımızı taktık. Şunu unutmayalım. Bunu unutursanız ne olur? Kulaktan ses gelmez arkadaşlar. Çünkü oradan devresini tamamlıyor.
Şimdi arkadaşlar önce kapağı takıyoruz. Ee, kapağın parmak ucu filmini önce takacağız. Şu şekilde. Daha sonra şuradaki koruyucumuzu takıyoruz. Bu koruyucu olmazsa ne olur? Cihazınızı düşürdüğünüz zaman batarya yerinden fırlar gider. Sonra cihaz, aa cihaz bozuldu ya da cihaz sustu diye düşünürsünüz. Halbuki yerinden fırlamıştır. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bitti sayılır. Cihazımızı güzel bir şekilde topladık. Evet. İşlemlerimiz bitti.
Evet arkadaşlar, tertemiz nur topu gibi bir cihazımız oldu arkadaşlar. Müşterimize hazır. Teslim hazır bir şekilde ayıralım. Arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.